Çisil çisil yağmur yağıyor. Yağmur yağarken dualar kabul olur. Tatlı gök gürültüsü şimşek çakmadan yağan yağmurda dualar kabul oluyor. Yağmura ne deniyor? Rahmet deniyor. Rahmet. Nasrettin Hoca yağmur yağarken hızlı hızlı gidiyormuş. Demişler ki hoca hayırdır yani yağmurdan ne kaçıyorsun? Rahmete basmayayım dedi. Rahmettir. Rahmeti çiğnemeyeyim onun için koşuyorum dedi. Ondan sonra yağmur yağarken dualar kabul olur. İnde iltikai sufu ve inde nuzulül gays ve inde ikameti salah. Ezan okundu kâmet arası. Ezan kâmet arası. Cuma namazı. İç ezan okundu hutbe. O arada böyle gaflet etmeyin. Duanın en çok kabul olduğu andır o anlar. Hutbe anı. Tam ezan ve kâmet arası oluyor orası. Ya değerlendirelim de mübarekler ya. Millet diyor hocam dua et. Ya ben gece gündüz dua ediyorum zaten de. Biraz da kendine dua et de. Yani mübarek. Hakikat dua ediyorum. Allah dünya ahiretinizi mamur eylesin. İslam alemine selamet nasip eylesin. Ders de böyle ara ara aklıma gelir. Ya dertliyim. Vallahi ben din kardeşlerimi seviyorum. Yeminle sizi seviyorum ya. Allah rızasını nail eylesin. Allah Celle Celle Habibinden ayırmasın. O büyük alimlerden, velilerden, dostlarından ayırmasın inşallah ya. Bir defa hayat yaşıyoruz, ne olacak? Ya yağmur yağarken diyor bak. Ve inde ikameti salâ, ezan kâmet arası ve inde rüyetil Kabe. Ya Kabe'yi gördüğünde inşallah görürüz. Kabe'yi gördün mü ne dua edersen kabul. İmam-ı Azam Efendimiz mübarek buyurdu ki Kabe'yi gördüğünde yapılan dualar kabuldür. Hakikaten ha. Yani duanın kabul olduğu yer. Hazır yakalamışsın. İmam-ı Azam diyor ki düşündüm Kabe'yi gördüğümüzde nasıl bir dua edelim diye. Resulullah Efendimiz şunu yapın da demiyor. Hakikaten acayip bir şey. Ancak Kabe'yi gördüğünde yapılan dua kabul. İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki bana efendim vakı yani içime doğdu ki diyor. Yani bende tecelli oldu ki şu dua yerinde olacak. Diyor ki Kabe'yi gördüm. Allah'ım yaptığım ve yapacağım dualarımı kabul eyle. Hakikaten toptan bak adam işi çözdü. Toptan. Yani ya Rabbim bana şunu şeker nasip eyle. Ulan şekere bitirdin de. Yani genel bir şey. Yaptım ya. Yani duası kabul olan bir adam oluyorsun yani. Bir hikaye aklıma geldi. Hani adamın bir tanesi hikaye bu ya. Bir melek gelmiş. Demiş ki Allah'ın izniyle dua et dedi. 3 tane dua hakkım var. Dua et. Ben de amin diyeyim. Duan kabul olur dedi. Yani mübareklerdenim demeye getir. Halbuki melek. İnsanın ömründe böyle dua hakları vardır. Gerçekten ha. Ondan sonra çok sıkışık böyle kargaşa bir anda Hızır Aleyhisselam gelir. Ya git başımdan dersin, Hızır'ı kovarsın. Sana efendim böyle nimet içerisinde buraya salına salına gelip ben Hızır'ım demez. Darlık, sıkıntı içerisinde gelir orada. Hiçbir zaman hiçbir iyiliği geri çevirmeyeceksin. Buradan onu anlayacaksın. Dikkat edeceksin buna. Kıymetli hazırın. Şimdi melek geliyor ona, 3 tane duam var diyor. O tabi bilmiyor. Ondan sonra diyor ki o da eşim güzel olsun diyor. Eşi hakikaten harika, güzelleşiyor. Allah vergisi böyle. Aa, hemen havalara giriyor. Ben krallara layığım, sen de kimsin? La dur karı ne yapıyor? <laughs> Gidiyor.
Ondan sonra ya baktı ki olacak gibi ev yuva yıkılıyor. Hakikaten güzelleşmiş falan. Ya dedi ikinci dua çirkin olsun dedi ya falan. Hakikaten bu sefer rengi değişti falan. O da olmadı. <laughs> Ondan sonra dedi ya Rabbim o efendim asli haline gelsin. Üç dua gitti. <laughs> He, Allah her şeyin hayırlısını nasip eylesin. İnsanoğlu bazı şeyleri kendine efendim ve asa en tuhibbu şey'en der Kur'an. Siz bir şeyi seversiniz ve huve şerrul lekum der. En tuhibbu şey'en ve huve şerrul lekum. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum. Yani siz bir şeyi çirkin görürsünüz, o sizin için hayırlı. Sen bir şeyi şer görürsün, <laughs> o senin için efendim iyi. Kötü görürsün, o senin için iyi. İyi görürsün, senin için kötü. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lem. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Rabbim rızasına nail eylesin. Allah bize her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim ülkemize ve İslam alemine selamet nasip eylesin. Dua edelim inşallah. Rabbim mazlumlara, mağdurlara, darda zorda olanlara selamet, huzur nasip eylesin.